Herkese merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Umarım güzel bir günü geride bırakmışsınızdır. Güzel bir haftayı geride bırakmışsınızdır. Evet. Bir açılım yapmak istiyorum. Katina bakmak istiyorum. Tarotla meleklerimizi itiyoruz. Neye niyet edelim? Üçüncü kişiyle durumumuzu soralım. Aradaki üçüncü kişi çıkacak mı? Hayatımızın aşkı üçüncü kişi çıktıktan sonra canlanacak mı? Tamamen bize adapte olacak mı? Bunları soralım Katina'ya. Bu arada kanalımıza lütfen abone olun. İletişim numarasından özel bakım ve seanslarınız için randevu alabilirsiniz. Açılımlarımızı birebir yaptığımız zaman tamamen ilişki boyutunu söyleyebilirim. Bu kolektif bir açılım olacağı için siz kendinize uyarlananları alacaksınız. Diğerlerini evrene serbest bırakacaksınız. Alınması gerekenler zaten alınmış olacak. Verilmesi gereken dersler verilmiş olacak. Evet. Kolektif açılıma niyet ediyorum. Bakalım üçüncü kişiyle arasındaki durum ne? Onları neler bekliyor? Bize olan sevgisi ne durumda? İlişkimiz ilerleyecek mi? Tek tek sorular soruyorum Katina'ya. Çünkü o her şeye çok doğru cevap veriyor. Bizim ilişkimiz boyut değiştirecek mi? Ve sonumuz ne olacak? Evet. Şimdi tek tek açılımlarımızı gerçekleştirelim. Evet. Şimdi arkadaşlar <clears throat> Aile problemleri yaşayan bir insan bu. Hayatınızdaki kişi. Evet, üçüncü bir insan olduğu ve size yöneldiği için diyebilirsiniz ki evet, ailesel bir takım problemleri var ve o yüzden bana yöneldi. Hayır, öyle değil. Gerçekten kendi ailesinden, çekirdek ailesinden kaynaklanan problemlerini şu andaki ev hayatına, bu evli bir insan, öyle söyleyebilirim. Geçici bir flört değil, evli bir insan. Annesiyle, babasıyla, kardeşleriyle aile hayatında huzursuz büyümüş ve bunlardan kendini sıyırdığını düşünen güçlü bir erkek aslında. Fakat alt beyin bunu yönlendirmiş, yönlendirmiş, yönlendirmiş ve aslında annesinde sevmediği huyları, babasında sevmediği huyları taşıyan bir insan hayatına almış. Şöyle söyleyebilirim. Bu kadınla alakalı olarak çok ciddi bir sıkıntıya düşecek. Yani şu anda aslında evet, seni kesinlikle seviyor. Bununla ilgili hiçbir problemimiz yok. Seninle ilgili umutları var, hayalleri var. Var olan evliliğinden kurtulup seninle bir yuva, seninle bir ev kurmayı hayal ediyor. Fakat yapması gereken şeyler var. Bu insanın etrafında çok fazla düşmanı var. Çok ciddi anlamda düşmanları olan bir insan. Ama emin ol, o da biraz sinsi. Yani etrafındaki insanlara tatlı diliyle, güler yüzüyle yaklaşıp istediğini aldıktan sonra bırakıyor. İşte bu en tehlikelisi. Doğal olarak da insanlar buna kinleniyor, öfkeleniyor. Vardır böyle tipler, bilirsiniz. Yani istediğini alana kadar çok çok iyidir. Ama ondan sonra sizi hiç tanımayabilir mesela. İşte etrafında da bu şekilde hareket ettiği ve davrandığı için de maalesef etrafında ona hırslanan insanlar var. Ve bunun da hırslandığı insanlar var. Aldatmaya çok müsait bir yapısı var. Bu şu demek değil. Evet, sizi çok sevmesine rağmen sizi de eşinin dışında bir insanla aldatacak demek değil. Ama yapı olarak çok çok müsait. Çünkü çok karizmatik, çok yakışıklı, çok tatlı dilli, çok güler yüzlü, böyle tatlış tatlış yoluna bakan, işini idare eden biri. Eşini de idare etmesinin sebebi bu zaten.
Aslında kendini dışarıdan bakıldığında evine ve çocuklarına adamış bir kadın var. Ama aynı zamanda bu kadın o kadar çok konuşuyor, o kadar çok konuşuyor ki. Yani hani böyle başının etini yemek dediğimiz durum var ya, gerçekten böyle. Bu adam huzur seviyor arkadaşlar. Bu adam huzur seviyor. Buna huzuru vermezseniz, buna sakin olmazsanız, daha çok dinleyip daha az yorum yapmazsanız sizden de gider. Ama bizim niyetlerimiz neydi? Üçüncü kadınla durumu ne olacak? Bize karşı duyguları var mı? Bize karşı niyeti ne? Şu an için bize karşı gayet saf, temiz duygular besliyor ama kafası karışık. Bakalım. Problemleri ev hayatında devam ederken sizin için bu evi, evliliği planlarken nasıl bir yol izleyecek? Şimdi arkadaşlar, bu insanın bir iş ortaklığı var. Çok samimi olduğu, çok dost görünen, belki de yıllardır tanıdığı bile bilemiyorum. Ama bir iş ortaklığı var. Bu son bulacak. Bu son bulurken de çok ciddi bir kaybı olacak bu insanın. Bu kayıp onda bir sıkıntı yaratacak. Aslında tam bu döneme denk gelecek. Yani seni alacak karşısına, diyecek ki sana, evet ben sana karşı çok ciddi duygular besliyorum. Seni seviyorum. Eşimle böyle problemlerim var ve ben bu işin sonuna doğru gideceğim diyeceği dönemde bir haksızlığa uğrayacak, bir kayıp yaşayacak ve diyecek ki bir dakika, seninle bir hayat kurabilmem için benim maddi olarak düzelmem lazım, toparlanmam lazım. Ben şu işi bir halledeyim, ondan sonra diyecek. Ondan sonra evet bir tık çok az bir gecikme yaşanacak ama daha sonrasında Evet. Daha sonrasında ise sizin kapalı olan bütün kapılarınız açılacak. Sevgili arkadaşlar, rahat olun. Gerçekten rahat olun. Bir şeyleri akışına bırakmak gerekiyor. Yani şu anda bize Katina diyor ki lütfen biraz sakin ol. Evet diyor, bu insan etrafa böyle mavi boncuklar dağıtıyor olabilir. Seni yorabilir. Sen eşiyle, bakın dikkatinizi çekiyorum, o da evli çünkü. Eşiyle devam eden bir süreci var. Bu adam aslında kendisi de sıkıntılı bir tip. Yani bu tatlı dili, güler yüzü, işte herkese boncuk dağıtması kendi kendinin de başının belaya girmesine sebep oluyor maalesef. O yüzden sana diyor ki lütfen biraz sakin ol. Biraz zamana bırak, biraz akışa bırak. Çünkü akışa bırakmadığınız takdirde zorluyorsunuz. İşte bu zorlama her şeyi daha fazla, daha fazla sıkışmasına neden oluyor. Biraz akışa bırakın ya. Zaten olacak. O maddi olarak sıkıntılarından kurtulacak. Ve senin karşına, ya düşünsenize, parasız bir adam geliyor. Ne olacak o zaman? Bu sefer sizin hayatınızda para problemi olacak. Psikolojisi bozulacak. Sana olan ilgisi azalacak. Sen bu adamı sırtında taşımaktan yorulacaksın. Diyeceksin ki zaten demelisin ki, daha doğru cümle bu oluyor. Demelisin ki ben güçlü bir adam istiyorum zaten. Zaten senin bu hayatındaki adam güçlü. Güçlü. Yanlış kararlar veriyor. Biraz cesareti eksik ama hayat biliyorsunuz zorlaya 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 o cesareti insana kazandırıyor. Siz daha sakin olursanız, ona daha anlayışlı davranırsanız, ondan çok çok beklentilerinizi yüzüne yüzüne vurmazsanız, çünkü evde böyle bir kadın var. Evdeki kadın sürekli konuşuyor. Her şeyden şikayet ediyor. Bu niye böyle? Ben bunu istiyorum. İşte çocuklar şöyle, bu böyle, şu şöyle derken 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 bu adamı yoruyor. Biliyorsunuz erkekler de fazla yorulmaya gelmiyorlar. Biz kadınlar gibi değiller. Yani onlar sığ düşünüyorlar, düz düşünüyorlar. Sadece gördükleriyle ilgileniyorlar. Sen yemek yaptın, önüne getirdin, evet. Ama o yemeğin aşamaları onu ilgilendirmiyor. Ve o evin içindeki kadın işte bu aşamalardan çok bahsederken sen daha böyle sakin sakin olursan o arkadaşından yiyeceği kazık, o arkadaşıyla arasının bozulması, işinin bozulması esnasında ona Belki çok içinden gelmeyecek olabilir ama o esnada ben senin yanındayım hissini verirsen, çünkü iş bozulduğu zaman ailesine de yansıyacak. Ama bu kadın sürekli konuşacağı için, senden de çok büyük destek göreceği için zaten sana doğru yönelecek. İşte bu aşamadan sonra zaten seninle çok rahat bir şekilde konuşup diyecek ki lütfen biraz bekle, biraz zamana bırak. Ben bu işi halledeceğim, çözeceğim. Bununla olan problemimde yapmam gereken şeyler var, yapacağım. Ve sana senin istediğin şekilde geleceğim. Seni bu yalnızlıktan kurtaracağım, seni bensizlikten kurtaracağım. Aklındaki bütün soru işaretlerini gidereceğim. Önemli olan da bu değil mi zaten? Yani aklınızda binlerce soru işareti olan biriyle yürümek mi? İşi gücü bozulmuş bir insanın o darmadağın psikolojisi içerisinde size olan yetersizliğiyle savaşmak mı? Hayır, bunlar olmaması lazım. Evet, hayat bu, inişler olacak, çıkışlar olacak. Sizinle evlendiğinde de belki işi bozulabilir. Ama o zaman tamamen size ait bir insanın sorunlarıyla mücadele ediyor olacaksınız. Ama şu anda öyle değil maalesef. Hayatında bir kadın var, kurulu bir düzeni var. Siz onu bütün gün teselli ettikten sonra evine gidecek. Buna ne gerek var? Biraz daha kendimizi geri çekiyoruz, biraz daha susuyoruz, ona yüklenmiyoruz. Aslında zaten evliliğe vakti zamanında sıcak bakmamış ama aileden gelen problemleriyle yüzleşmekten korkup onları hasır altı etmiş, ben daha iyisini yapacağım evlilikte diyen bir adama karşılık olarak siz bir de onun üzerine hadi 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 diye giderseniz diyecek ki bu da yanlış, bu da yanlış, bu da yanlış. Zaten deneye deneye sürekli yanılıyor, sürekli yanılıyor. Size gelmiş ama sizi seviyor. Sizi gerçekten seviyor bu adam. Bundan emin olabilirsiniz. Çünkü bu adamın hayatında bir baba eksikliği var. Yani bir baba eksikliği var derken belki baba hane içerisinde, evet. Ama baba çocuklarıyla çok ilgilenen bir baba olmadığı için o hep böyle babalığı üstlenmiş bir adam olabilir. Babalığı üstlenmiş, demiş ki başaracağım, yapacağım, param, pulum, her şeyim çok iyi olacak. İstediğim gibi bir kadın alacağım. Bu kadın beyaz tenli arkadaşlar. E, göz rengi biraz daha açık. Ela gibi. Orta boylu, Çene kısmı biraz daha belirgin bir kadın. Burun üzerinde hafif kemeri olan bir kadın. Daha böyle yüzü daha karakteristik bir kadın yani. Öyle bir kadın eşi bu arada. Bunu da size tarif edeyim. Böyle bir kadın ama hayatın cilvesi işte. Neden kaçarsanız o sizi bulur. Maalesef bu böyle. Yani doğa dengesini bu şekilde idame ettiriyor bence. Sizin kaçtığınız, sizin korktuğunuz ne varsa sizi yakalar. Eminim ki böyle bir ilişki içinde siz de bulunmak istemezdiniz. Zamana bırakmak, yorulmak, yıpranmak tabii ki istemezdiniz. Ama maalesef hayat korktuğunuzu ve kaçtığınızı size yaşatıyor. Ve buradan almanız gereken dersler var. Sizi yönlendirecek, sizi eğitecek, sizi büyütecek birçok ders alıyorsunuz bunları yaşarken. Ve böyle bir adamla da sabrı öğreniyorsunuz. İşte sabrı öğrenirken de o insana da dostluğu, arkadaşlığı, vefayı, çünkü bunları çok tanımayan bir adam. Çok tanımıyor. Yani işi olana kadar gidiyor, her şeyi yapıyor. O yüzden de başı hep belaya giriyor. Siz buna bunları öğretiyorsunuz ve o adam da kalbinizin anahtarıyla diyor ki olacak olacak, her şey olacak. Evet arkadaşlar, çok uzun bir açılım değildi bu. Ama eminim bu şekilde hayatını, şu anda ilişkisini yaşayan arkadaşlar var aramızda. Umarım her şey yoluna girecek. Her şey çok güzel olacak onlar için. Hepimiz için çok güzel olsun. Katina bize böyle yol gösterdi. Sabret dedi, rahat ol dedi. Bu kolektif bir açılım. Videonun sonunda numaramı paylaşacağım. Kişisel bakımlarınız için, danışmanlık için, üzerinizdeki negatif etkilerin kalkması için, hayatınızın daha kolaylaşmasını istediğiniz konular için bizlere ulaşabilirsiniz. Lütfen WhatsApp'tan mesaj atın. Çünkü aramaları açamıyoruz. Ve size ilk müsaitliğimizde geri dönüş sağlıyoruz. Gecenin, gündüzün bütün hayrı üzerinize olsun. Huzurla kalın, mutlulukla kalın. Gerçekten iyi şeyler düşünün. İyi şeyler düşünün. Bu bir gerçek. Düşündüğünüzü çekersiniz, düşündüğünüzü yaşarsınız. Korktuklarınızla karşılaşırsınız. O yüzden rahat olun. Evren sizin için her şeyi planlıyor. Ve öyle güzel şeyler planlıyor ki emin olun buna. Bu pembe gözlükler arkasında dünyaya bakmak değil gerçekten. Sadece güzel şeylerin size beklediğine emin olacaksınız. O şekilde yolunuza devam edeceksiniz. Evet, üzülüyoruz, kırılıyoruz, mutsuz oluyoruz, belki ayrılıyoruz, belki ölüm giriyor, kaybediyoruz. Ama hayat devam ediyor ve bu devam edişlerle biz de değişiyoruz, dönüşüyoruz. Dediğim gibi kanalıma üye olun. Sevgiyle kalın, huzurla kalın. Evrenin bütün güzellikleri gönlünüze ve gözlerinizin içine yansısın. Hoşça kalın.